Arkadaşlar merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi saçlarımda gayet bir, bir buçuk aydan sonra zaten saçınızı ben sıfıra vurmuştum o zaman. Ee, açıklıklar vardı, seyrelmeler vardı. Bir buçuk ay sonra yavaş yavaş değil, gerçekten düzenli bir şekilde ile kullandığınız takdirde serumu ve losyonla ve tarakla beraber e, gerçekten sonuçlar alabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. E, her gün kullanmanız gerekiyor tarak ve losyonu. Belirt, belirtilen ve kullanım şartına göre iyi sonuçlar alabilirsiniz. Yani bir iki gün bile ara yapsanız bu sizin tabii ki de maalesef negatif yönde etkiler. Böyle durumla karşılaşmamak için her gün sabırlı bir şekilde düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Saçlarımda gayet düzelmeler var tabii ki de. Yani özellikle şu kısım benim hiç çıkmıyordu. İnanın ben bunu yaklaşık bir sene oldu. Şu anda ben iki bin yirmi yılının ikinci ayında almıştım. Ve şu anda yaklaşık olarak bir sene olmak üzere, bir ay sonra ve görmüş olduğunuz gibi bunlarda bile çıkmalar artık meydana geldi, kıllandı. Düzenli olarak kullanıyorum. Teşekkür ederim Cansu Hanım'a da. Gerçekten yani e, çok var. Sektörde çok var ama en iyisi dermanew Hair.